Selamünaleyküm, aleyküm selam. Evet, bugün de gene bir yemek yiyeceğiz. Ama tabii yemeği söyledim, burgerdan söyledim. Gelecek inşallah. Ne zamana gelirse. O gelene kadar bir domates yiyelim. Çok özür dilerim. Domates. Tuz domates yani. Halbuki yemek söyledik, bekleyemiyoruz. Eskiden mi? Eskilerde aynı böyle yapmış da. Serçe parmak havada lütfen. Kibar olalım. Biraz kibar yiyelim lütfen. Serçe parmak havada. Bol su. Oh. <laughs> Yemeyeceğiniz lokmayı ağzınıza sokmayın. <laughs> Yemek gelince tekrar buradayız. Tekrar hoş bulduk. Evet, beş dakika daha sabretseymişiz. Yemeğimiz gelecekmiş zaten. Klavyemizi şuradan alalım. Evet, ne söyledik? Burger King'den e, yemeğimizi söyledik. Şöyle. E, peki Kral ikili. Kral mı? Öyle bir şey ikiliydi işte. Ondan söyledik. Yanında da gördüğünüz gibi şeftalili. Buz gibi. Bu sponsor videosu değildir. Bu tamamen aç olan benim videomdur. Ve açım şu anda gene. Size söylediğim gibi dün şunu şu ekrandan şöyle alalım şu tarafa. Ee, dün yediğim barbunyadan sonra şimdiye kadar ne yedim derseniz hiçbir şey yemedim. Ben demiştim bir gün tutar diye. Çünkü bol bol yiyorsun, şey yiyorsun. Ee, tam olarak bir gün geçmiş sayabiliriz. Ha, atıştırma olarak kahve ve kahve ve bisküvi bandım yani, o kadar. O da fazla değil yani.
Şimdi paket paket açılış. <laughs> Burada bir Big King'imiz var. Ya da bu paketlerin hepsi aynı oluyor zaten. Whopper olması lazım onun. Whopper menü. Whopper yazıyordu yani. Bu da tavuk. Evet, bu da tavuk. Burada patatesimiz. Şöyle. Yeni sıcacık. Şunu şöyle alıyorum. Burada acı sos ve mayonez söylüyorum ben genelde. Ve paketin içinden ket-, şeyimiz, ketçap nereden çıktı? Selpamız şu ve bu var. Çöpleri onun içine atmak için onu kenara yolluyoruz. Acı sosumuzu açıyoruz. Mayonezimizi açıyoruz. Tavuğu kenara kaldırıyoruz. Şu anda tavuk <laughs> değil. Bizim işimiz Whopper'la. Evet. Bu ne oluyordu bunlar? Gidiyordu. Bir de onları toplaması var ama olsun. Şu anda açız. Kenardan şöyle göstereyim. Ne yapıyoruz? Direkt ağza tıkmıyoruz. Patatesimizi alıp acı sosumuzdan sürüyoruz. Aynı şekilde mayonezimizden de sürüyoruz. Mayonezin sanki gramajını azaltmışlar gibi hissettim şu an. Yarısı boş gibi duruyor. Ondan sonra afiyet olsun. Bir dakika. Şeker oranı artmış abi. Şeker oranı kesin ve kesin artmış. Şimdi şeker kullanmadığım için ani değişimleri fark ederim ama o meyveden de ötürü olabilir ama fabrikasyon ürün sonuçta. Evet. Acı sosumuzu ne düştü lan? Acı sosumuzu şeyimizi sürdük, ondan sonra damağa yapıştırıyoruz abi. Ve tutması için tabii ki Patates. Hatta şöyle ikişer ikişer mi? Aha bu güzel. Güzel. Güzel ki ne güzel. Tekrar, tekrar ve tekrar. Genelde yanında ranch sos falan çoğunluk istiyor da. Ben nedense o bir hoşuma gidemedi bir türlü. Bir garip geliyor bana, bozulmuş gibi. Ama o halbuki onun şey öyleymiş. Hmm. Hmm, Whopper'ın içinde ne var diye soracaksanız iki köfte, soğan, salata, hmm, göbek marul, bir de bunların tepeye sürdüğü bir sos mu ne var da o kadar şey yok. Oldum olası Burger King'in bu menüsünü yiyorum. Benim hoşuma gidiyor. otuz küsür lira mıydı neydi? Yani götürür. Yalnız şöyle bir şey var, bayar abi. Nasıl bayar? Bunların pişirdikleri yağdan ötürü, ee, şey oluyor yani, bir süre sonra yataktan kalkamayacak duruma sokar seni. O yüzden ben, ee, neydi, tavuk burgerle şey burgeri aynı anda bitirmem. İlk önce bunu bitiririm, sıcak daha zevkli olsun diye. Tavuk burgeri sonra saklarım. Onda akşam gece acıkınca yani bir öğün söyle iki öğün gibi ye. Bu benim <laughs> aynı zamanda yerken de. Bu benim her yemeğe yaptığım şeydir. Mesela şeye de kusura bakmayın bir yandan yiyemem ama.
Ha, pideye de aynısını yaparım. Midenin alabileceği kadarını yerim. Sonra pidenin kalanını koyarım. Yani hepsini yiyemem mi? Yiyebilirim tabii ama midem şişecek, böyle şey olacak. Hem ben yemekten sonra bir şeyler içmesini de severim. Üstüne kahve olsun, çay olsun. Soğuk çay bile olabilir. Ben yemeğin üstüne bir şeyler içmesini seviyorum. O nedenle yani onlara da yer bırakmak lazım. Şimdi hepsini yedikten sonra midede boşluk kalmayacağı için, sürekli genişleyeceği için onlara yer kalmıyor. Bu sefer de bir şey içemiyorsun. Halbuki ben şimdi bundan sonra gidip kahvemi doldurup kahve içebilirim yani. Ve gördüğünüz gibi ben şu anda patatesle kendimi oyalıyorum mu? İlk, <clears throat> ilk az, asıldığım gibi şu anda asılmıyorum. Mesela yarısı duruyor. Niye? Mide bir tokluk şeyi sergilemeye başladı yani. Ve patates sen ne kadar yedin diye sorarsınız. Patates duruyor. Wow. Anlatabiliyor muyum? Ay kibar ol hayvan. <laughs> İnek Şaban'ın bir filmi aklıma geldi. İnek Şaban da nereden? Kemal Sunal'ın. Hadi bir ısırık daha alalım. Böyle denememi istediğiniz şeyler, paketler falan varsa, hani şu markanın şu şeyi falan da, gerçi Trabzon'da da hepsi yok da. Ya genel markalar olursa bulunur. Şu markayı çok kötü beğenmedim veyahut da şunu bir dene nasıl bulacaksın diye. İstediğiniz bir şey olursa yorumlardan iletirsiniz. Zaten video çekmeye şey arıyorum, bahane arıyorum. Hadi bir ısırık daha alalım sizin için. Aklı olan paketinden çıkarmasın abi bunları. Şimdi paketten çıkartıyorsun. Yok üst ekmeği kayıyor, yok alt ekmeği kayıyor, yok etler dışarı fırlıyor, köfteler. Aklı olan bunu paketinden çıkarmasın. Böyle sıra sıra adam gibi yesin yani. Soğanı da lezzetliymiş. Güzel.
Ben bunu bitireyim. Kahvede görüşmek üzere. Parmak yalamadan olmaz. Evet, kahvemizi hazırladık. Evet, kahvemizi hazırladık. Bir karıştıralım. Birkaç yudum aldıktan sonra videoyu burada bitirelim. Sonraki videolarda ne izlemek istediğini falan fistan. Abi öneri verin. Tamam. Hadi şimdi afiyet olsun. Bu sıcakta kahve içilir mi diye sormayın. İçiliyor. Şöyle. <laughs> Tamam lan, haydi. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Esen kalın. Bizde kalın. Bye.